Kıtı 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 kıtı. Brrrt, brrrt. Ne haber babacığım? Mua. Cilveli oğlum benim. Ne yapıyorsun bir tanem? Niye uyumadın sen? Sen niye uyumadın? Neden uyumadın sen? Sen neden uyumadın Ege? Oğlum babası.
Aşkım ne güzel sarıldın bana ya. Ay şuna bak.
Anneye sarıldı. Biz de gidelim mi oğlum? Bize sarılalım mı? Biz de sarılalım mı birbirimize oğlum? Oğlum.
Herkese merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün on beş Nisan Cumartesi. Saat on buçuk. Biz yedi buçuk sekiz gibi uyandık. Ee, çocuklar şu anda uyuyor ama e, güne bir sıfır Ege önde başladık, yani öyle söyleyeyim. İlk uykularına Bora yattı. Ege bayağı bir sonra hani uyumaya başladı. Yani büyük bir ihtimal Bora birazdan uyanacak. Ege uyuyacak vesaire. Tekrar nasıl birleştireceğiz onları bilmiyorum. <laughs> Genelde sabahtan düzgün başlıyorduk, sonra bozuluyordu ama. Neyse, en azından Muhammed bugün burada dedim ve telsizden Bora'nın sesi geldi. Hafta sonlarının sevdiğim kısmı bu.
Herkese merhaba.
Evet, şimdi e, ben de bu arada duş aldım. Biraz makyaj yaptım. Biraz kendime bakmak istedim yani. E, saçımı kurutacağım. Bugün dışarı çıkalım istiyoruz ama tam olarak ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yani çocukları bir parka götürelim, biz de hava alırız. Yani daha doğrusu ben de bir hava alırım diye düşündüm. Ee, ama tam olarak nereye gideceğiz falan bilmiyorum. Çünkü zaten İstanbul'da cumartesi her yere trafik var. Uzak bir yere gidemeyiz. Yani eskiden Caddebostan falan giderdik, Bebek'e giderdik. Bebek sahile, ne bileyim Beşiktaş sahile falan. Artık oralara gidemeyiz çünkü otopark yeri bulup arabadan inip e, gideceğimiz hani sahile varana kadar zaten pert oluruz diye düşünüyorum. E, o yüzden oralar iptal, yakın bir yere gitmemiz gerek. E, ne yapacağız tam belli değil. E, bu hafta tam böyle bir market alışverişimiz yok. Kalktı mı Ege? Bura. Kalkmadı.
Ege uyandı.
Ege mi uyandı? Ege'den bugün çekeceğiz belli. Bugün bir market alışverişi işimiz yok aslında. Ee, geçen hafta cumartesi bayağı komple o işi almıştı. Ee, dün ben buradan yakın marketten ufak tefek ihtiyaçları aldım. Bir daha bugün onunla uğraşmayalım diye. Evet, Ege tekrar <laughs> ses verdi. Bu işler böyle. İki tane olunca biraz karışık oluyor. Neyse, ben şimdi hızlıca saçımı kurutacağım. Çünkü ikisi birden uyanabilir. O zaman hani Muhammed oruçlu zaten. O da çok yorulmasın. Ne oldu aşkım?
Anne.
Niye uyumadın?
Size ne?
Kıtı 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 kıtı. Brrrt, brrrt. Ne haber babacığım? Muah. Cilveli oğlum benim. Ne yapıyorsun bir tanem? Niye uyumadın sen? Sen niye uyumadın? Neden uyumadın sen? Gel, sen neden uyumadın Ege? Uykucu Bora uyuyor. Sen niye uyumuyorsun? Sen niye uyumadın ha?
Ee, ben de arka odaya geldim. Muhammed Ege ile oyalanırken, daha doğrusu Ege Muhammed'le oyalanırken e, ben de çamaşırları katlayacağım. Bugün bir yandan da çamaşır günü. Aslında dün temizlik vardı. Temizlikten önce olsa daha güzel olurdu ama e, tek başıma bunları, bu kargaşayı yaratmak istemiyorum. O yüzden hafta sonuna bırakıyorum bizim çamaşırlarımızı. Çocuklarınkini yine yıkıyorum ama yani mecbur. Çünkü bir kez yetmiyor. Çocukların çamaşırlarını bir haftada bir kez yıkamak. E, bu arada akşam içinde et kavurması ve soğanlı pirinç pilavı yapmaya karar verdim. E, çıkmadan eti pişireceğim. Sonra suyla akşam pilav yaparım. Hem de pratik olur. E, düdüklüde pişireceğim. Ben buzluğa etleri, kıymaları, her şeyi, tavukları bu şekilde koyuyorum. Ee, mesela şu bir yemeğe yetiyor. Ama şimdi direkt et pişireceğim için, kavurma olacağı için iki tane çıkarttım. Ee, böyle çok pratik oluyor. Çünkü büyük koyduğumda yani hepsini boşu boşuna çözdürmüyorum. Hepiniz böyle yapıyorsunuzdur değil mi? Yani herkes böyle yapıyor diye düşünüyorum. Çünkü kimse bir kilo eti buzluğa atmıyordur herhalde. Ee, içine bir tane bütün soğanı soyup koyuyorum. Bunu sonradan olduğu gibi çıkartacağım. Zeytinyağı koydum. Etle zeytinyağını yakıştırıyorum. Defne yaprağı iki tane. Şöyle biraz da tane karabiber. İçine bir tane de kişniş denk geldi. Şimdi yaklaşık şu seviyeye kadar da su dolduracağım ki pilava suyu çıksın. Evet, biz çıktık. Ee, şeye geldik. Forum İstanbul'a geldik. Çünkü buranın güzel böyle bir yeşil bir dış mekanı da var. Hem de e-bebek, L C Waikiki'nin bebek kısmı falan da var. Yani burada bebek mağazaları bayağı fazla. Çocuklara ben ayakkabı bakmak istiyorum. Bir de belki bir iki tane yazlık bir şey bakarım. Bu arada internetten bir yazlık alışverişi yaptım. L C Waikiki'den aldım. Ee, birkaç tane daha yapmayı düşünüyorum. Favorilere ekledim bir şeyler ama bir kısmını aldım şimdilik. Çünkü çarktan indirim falan da alıp öyle almak istiyorum. Öyle şimdi geldik. Çocukların ikisi de uyuyor. İkisinin de karnı tok. Aslında güzel. Sadece e, Bora'nın altını değiştiremedim. Çünkü evden çıkmadan direkt uyuyakaldı. Diğer onun altını değiştirmem lazım. Onun haricinde gayet iyi. Uyanınca da dışarı çıkarız diye düşünüyorum. Evet, biz geldik. Ben tabii ki de alışverişin esiri olduğum için video falan çekemedim. Gelir gelmez bu arkadaşları doyurdum. Sonra uyutmaya çalıştım biraz oyun oynadıktan sonra. Bora uyudu ama Ege çok mızırdandığı için Bora da tam uyuyamadı. Yarım saat falan uyudu sadece.
Şimdi Ege keyif yapıyor, yatıyor. Saat beş buçuk. Ege de uyanmış. Saat beş buçuk gibi. Şimdi çocukları Muhammed'e bırakacağım. Ben de yemek yapacağım. Yemek dediğimde aslında et hazır. Sadece pilavı yapacağım ama iftar saatinden önce yapacağım. Şimdi yapayım ki sonra çocukları, e, çocuklarla ilgilenmekten tam iftar saatinde çok böyle şey oluyorlar. E, huysuz. O yüzden beslenmeleridir, uykularıdır falan. Bir de banyo yaptıralım istiyoruz. Biliyorsunuz Bora'nın, pardon Ege'nin konağı var. O yüzden Bora'da da hani olmasın diye, Ege'ninki de bir an önce hani azalsın diye. Eh. Beni çocuklara mı şikayet ediyorsun?
Aa, yo.
Diyor ki anneniz hiç tatlı yapmıyor, ben hiç tatlı yiyemiyorum diyor.
Yo, yapıyorsun, öyle bir şey söyleme ya.
<laughs> Güllaç yaptım en son.
Hatta en son ne yaptın? Tatlı. Şu güllaç yaptın aynen. Öyle şeyler söyleme yani. Kayıtlara geçmesin. Benim karım bir numara tatlıcıdır.
Hmm. Öyle, o yüzden yemeği erken yapacağım. Banyoda yaptıracağız çocukları. Şimdi Muhammed'in zorlu saatleri başlıyor.
Çok güzelsin oğlum. Oğlum çok güzelsin. Çok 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 güzelsin. Çok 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 güzelsin. Çok çok. Lokum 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 lokum. Lokum düştü.
Oy. Düştüm gerçekten.
Oğlum lokum. Haydi babasan.
Aşkım ne güzel sarıldın bana ya. Ay şuna bak.
Anneye sarıldı. Biz de gidelim mi oğlum? Bize sarılalım mı? Bize sarılalım mı birbirimize oğlum? Oğlum.
Evet, ben e, çocuklar yatmadan aldıklarımı göstermeye karar verdim. Çünkü çocukların üzerinde onlar uyumadan şöyle bir bakıp bedenleri olur mu olmaz mı onlara görmek istiyorum. Duruma göre de etiketlerini keseriz diye. Ee, eğer uyurlarsa yarına kalır. Ben de merak ediyorum. Ee, poşetlerin üstünden kıyafetleri aldım. Altlarında hep şunlardan var. Bunlar yirmi dört al on iki öde. O yüzden e, her gittiğimizde alıyoruz, indirim hala devam ettiği için. İçeriden ses geliyor. <laughs> Yine bunlardan aldım. Önce e-bebek alışverişini göstereceğim. Oradan böyle üzeri baskılı çıt çıtlı body'ler aldık. Şöyle. İkişer tane aldık. Neden öyle istedi canımız. Şundan. Şöyle iki tane, iki takım. Koalalı. Bundan da. Aa, uzun kollu almışız.
Ben biliyordum bir tane yanlışlıkla uzun kol alacağımızı biliyordum. Çünkü orada çok karışık koymuşlardı. Hem sıfır kol hem uzun kolu vardı. Niye bu ikisi yan yana bilmiyorum. Neyse Muhammed de şaşıracak. Dursa mı? Neyse bakarız duruma göre. Ee, şöyle dursun. Bir tane turuncu aslanlı. Aynısından bir tane daha var. Sonra oradan bunlara bayıldım. Şu gömlekten aldık. Şöyle. Ee, tek kat müslin kumaşından gibi. Kolları falan bayağı gömlek yani manşet. Ama altı bu şekilde zıbın. Çok güzel. Ben e, internetten e, kot şort vesaire almıştım. Bunlar onun içine çok tatlı olur bence. Bir de bayağıdır aklımızda olan bir şey. Şunlardan aldık. Şöyle. Yağmurluk ama içleri, e, içleri şöyle pamuklu e, bir astarı var. Bakar mısınız? Çok tatlı. Çok güzel. Ee, bu böyle şey desenli, daha böyle safari desenli gibi. Seneye giyerler mi bilmiyorum. Yani beden konusunda gerçekten tamamen bir boşluktayım. Ee, seneye nasıl bir şey olacak? Çünkü büyüme eğrileri yani çok hızlı büyüdüler ama sanki son zamanlarda da o kadar hızlı büyümüyorlar gibi. İleriki aylarda da öyle olacak diyorlar. Onu artık zaman gösterecek ama şimdi bu sonbaharda falan giyebilirler. Diğeri de bu. Bunu da çok beğendik. Yani bunda da uzay teması var. Şöyle sırtından göstereyim daha çok belli olur. Çizgi tasarım yapmışlar uzayla ilgili gezegenler vesaire. Bu da çok hoşuma gitti. Bunun şapkasında herhangi bir süs yok ama şöyle. Bunun da yine aynı şekilde içi pamuklu. Bunun içi kırmızı, onun içi griydi. Bakayım. Cepleri yok. Öyle cep yok. Sadece şöyle bir fark var. Bunun altı şöyle şu ön kısmı dikişi düz. Arkası da şöyle yuvarlak. Bunun e, uç kısmı böyle daha büzgülü gibi. Kolları da yine aynı şekilde. Bunun kolları, bunun kolları aynı ama etek ucu aynı değil. Ee, böyle bunlar e-bebekten aldıklarımızdı. Şimdi S V K'nin mağazasından aldıklarımı göstereceğim. Oradan yine çok tatlı şeyler aldık. Ee, S V K'nin online alışverişi henüz gelmedi. üç posta şeklinde gelecek. Çünkü üç ayrı alışveriş yaptım indirimi kullanabilmek için. Önce şu çoraplardan aldık. Tom ve Jerry'li. Bir tane şundan aldık. Şöyle beşli olması lazım. Evet beşli. Renkleri çok hoşuma gitti. Ee, bir tane daha çorap aldık. Bunun da renklerini çok beğendim. Böyle yumuşak pastel. Çünkü ben böyle aşırı cıvıl cıvıl rengarenk çocuk çoraplarından hoşlanmıyorum. Çünkü kıyafetlere uymuyorlar. Bunlar zaten aldığımız kıyafetlere de çok güzel uyar diye düşündüm. Çoraplar böyle. Ee, pijama takımı aldık. Bu böyle bir e, dörtlü takımdı. Şöyle şu dördü. Ee, çapraz olarak da giydirebiliriz. Ama şöyle şu bir takım, şu bir giyim. Şöyle. Diğeri de bu şekil. Şöyle bir giyim. Evet.
Çok tatlılar. Aslanlı bir takım. Ee, şunu aldık. Buna da çok bayıldım. Şu üstü. Şurada altlar nerede? Heh, şurada altı. Şöyle. Çok güzel. Ama bundan bir tane kalmıştı. Yani bu beden. Aynı anda aynı şeyi giydirmiyoruz ama yine de beğendiklerimizi aldık. Bir de şöyle bir sivit. Şöyle bir timsah deseni var. Önünde cebi var. Sanki cep çok kullanıyorlarmış gibi. Bundan da yine iki tane aldık. İnternettekiler de gelince güzel bayağı bir şey almış olacağız. Tam böyle yaz alışverişi. Evet, ben pilavı koymuştum. Gidip pilava bakacağım hızlıca. Sonra bunları götürüp çocuklara bir üstlerine bakacağız. Ondan sonra eğer okeylerse, tamamlarsa bunların etiketlerini söküp hemen kirliye atarım. Bugün de onlar yıkanır. Aradan onlar da çıkar. Çünkü yarın da çok işim var. Aslında yarın da video çekmek istiyorum ama yarın çok fazla iş işim var. Yani hani sıkıcı bir video da olabilir. Bilmiyorum. Henüz karar vermedim. Öyle. Evet, saat dokuz. Ee, ben pertim. Çünkü Ege uyumadı. Yani onu iki kez mi üç kez mi ne emzirip tekrar yatırmaya çalıştım. Çok zor uyudu. Az önce uyudu yani. Şöyle bir on on beş dakika falan olmuştur. Ee, iyi ki ikisi de o şekilde değildi yani. Böyle anlarda hep içimden onu diyorum. İyi ki ikisi de değil, bir tanesi hani huzursuzluk yapıyor. Ee, aslında yani her şey gayet iyi gidiyor gibiydi. <laughs> Keyifleri de yerindeydi. Ee, hatta duş aldırdık. Ama Ege duşta çok ağ-, ya duştan çıkınca çok ağladı ben giydirirken. Nedenini bilmiyorum. Oradan böyle süre gelen bir mızmızlık devam etti. Ee, bir türlü yatınca uyumadı. Tekrar kalktı vesaire. Biz de Bora'yı uyandıracak diye odadan çıkarttık en sonunda. Öyle en sonunda uyudu. Ee, bu birkaç gündür Ege ekstra bir, nasıl desem, duygusal bir yakınlığa ihtiyaç duyuyor sanırım çocuk. Farklı bir gelişme dönemindeler galiba. Atak ya da sıçrama ne deniyor bilmiyorum. Öyle olabilir. Ben açıkçası bizimkileri tam olarak hesaplayamıyorum. Çünkü otuz beş, yani otuz beş haftalık doğdular ama, e, yani birçok şey aslında tam yeni normal zamanda doğmuş bebeklerle aynı gibi. E, ama hani atak haftalarında ona göre hesaplayınca yanlış olacağını söylüyorlar. Yani internette okuduklarım o şekildeydi. Normal kırk haftaya göre hesaplanması gerekiyormuş. O yüzden böyle beş hafta geri gelmem gerekiyor vesaire. Yani tutmuyor aslında. Yani sanırım ben hiçbir zaman onlara göre, e, ilerleyemeyeceğim. Zaten hani sıçrama olduğunu öğrensem de öğrenmesem de çok da bir şey değişmiyor sanırım. E, bir anlamı da yok diye düşündüm bir noktadan sonra. Zaten huysuzsa hani yapabileceğin her şeyi deniyorsun. Sıçrama olsun olmasın.
Öyle. Ben de şimdi makyajımı vesaire silip yatacağım direkt. Çünkü yarın da yoğun bir gün olacak. Haftaya hazırlığımı yapacağım. Yemek anlamında işte çamaşır vesaire. Çamaşırlar bitmedi. Aldıklarımızı vesaire yıkayacağım. Son postaları katlayamadım dışarı çıkınca. Öyle yine ya-, yarın, yarın aslında benim mesaimin başlangıcı gibi bir şey. Yarın benim pazartesim. Muhammed'in pazarı ama <laughs> öyle. Ben de videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.